Evet, şimdi string interpolation ile verbatim strings operatörlerinin birlikte kullanımını inceleyelim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi mail message isimli string değişkenimde bir satırsal olarak değer yazılmaya çalışılmış ama ve lakin biz tek bir satırda yazmadığımız sürece metinsel ifadelerde hata aldığımızı biliyorduk. Onun için burada ne yapıyoruz? Verbatim'i kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben burayı çözdüm. Peki bir yandan da string interpolation'ı çözmem gerekecek. Ne yapacağım? Buradaki ilgili alanlara arkadaşlar string interpolation'da ben ilgili değerlerimi vereceğim. Şimdi bunu verebilmek için C# 8.0'da bu ikisini beraber kullanabileceğimiz şekle getirilmiştir. Yani 8.0'dan önce yapamıyorduk biz bunu. Ya bunu kullanıyordun ya da interpolation'ı kullanıyordun ama şimdi her ikisini de beraber kullanabiliyorsun. Tek dikkat etmen gereken husus birinin diğerinden öncelikli olması. Birazdan yazacağım. Peki hocam. Ben string interpolation'ı kullanmak için gene string'in başına dolar koymam lazım. Biliyorum. Nasıl koyacağım? Şimdi arkadaşlar verbatimle string interpolation aynı string'de kullanılıyorsa verbatim'den sonra string interpolation bildirilmelidir. Tamam. Sadece mesele bu. Bak. Bak. Bu operatör ile şu operatör birlikte kullanılıyorsa önce bu, sonra şu kullanılmalıdır. Ya da kullanılmalıdır demeyelim. Bildirilmelidir. Bildirilmelidir. Anlaşıldı mı? Haliyle bu kritikten sonra artık gerisi çözüme bakıyor. Geldik. Buraya ne yazıyorsun? İsim yazıyorsun. Şuraya ne yazıyorsun? Soy isim yazıyorsun. Geldik. Şurada ne var? Sipariş numaramız. Şurada da arkadaşlar fiyat bilgisi. Bitti. Bakın niye böyle yazdım? Bazen yani kod ne kadar analitik olsa da senin gözün de gördüğünü direkt algılayabilmeli. Haliyle buradaki yazılan metini yani dümdüz yanına doğru yazarsak hani çıktı gene aynı olacaktır ama biz kodu daha rahat inşa edebilmek için bazen editörden de bu şekilde destekler bekliyoruz. Ve belirli operatörler eşliğinde bu şekilde çalışmaları gerçekleştirebiliyoruz. Evet. String interpolation'la verbatim operatörleri bu şekilde birlikte kullanılabilmektedir.